Annem eczaneye gitmezse hastalar üzülür. Hastalar üzülmesin diye annemi eczaneye gönderiyorum.
Annem eve erken gelsin, onu çok özlüyorum.
Ben annemle babamın iş, yaptığı işi çok seviyorum. Hemen akşam olsun da annem babam gelsin. Ben onları çok özlüyorum.
Babam eczaneden gelsin, etkinliklerimi yapamıyorum.
Babam normal saatinde dokuzda gitse eczanesine, altıda geri dönse hem babam için hem de benim için çok iyi olur. Babam çünkü hem çok yoruluyor hem de babamı işte çok az görebiliyorum. Bu süre bana hiç yetmiyor. Babam, babamı ben haftada bir gün pazar günü görebiliyorum. Ve babam da o günleri dinlenerek geçiriyor. Yine ben babamla vakit geçiremiyorum. Cumartesi pazar olsa hem babamla vakit geçirebileceğim hem de babam daha çok dinlenmiş olacak.
Eczanede çalışıyor, ilaçları satıyor, hastaları iyileştiriyor. Ben annemi özlüyorum.
Annemin mesleğini çok seviyorum. Çünkü bütün hastalar iyileşiyor. Benim için en sevdiğim varlık ve en değer verdiğim varlık babamdır. Babamı çok seviyorum. Hem de e, vakit geçirdiğim zamanlar çok az olduğu için babamla birazcık daha vakit geçirmek istiyorum. Lütfen e, işte kalma vakt, vakitlerini azaltır mısınız?
Benim babam çok çalışıyor. Bizimle vakit geçiremiyor. Artık çok işe gitmesini istemiyorum.
Annem de babam gibi eve erken gelsin istiyorum. Cumartesi günleri annem çalışsın istemiyorum. Çünkü en güzel zamanlarımı annemle geçirmek istiyorum.
yirmi üç Nisan'da eczaneler kapalı. Babam işe gitmiyor. Bu yüzden ben de çok mutluyum. Babamla oyun oynamayı çok seviyorum. O yüzden yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.